Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz bu 2 haftalık süreç bir tatil değil. Bu süreçte her derste olduğu gibi öğretmenleriniz, hocalarınız size uzaktan eğitimde konusunda yardımcı oluyor. Beden eğitimi dersinde de evde hareketsiz kalmamak için yapmamız gereken birkaç hareketlerimiz var, egzersizlerimiz var. Bunları şimdi size göstereceğim. Bunları lütfen evde gün içerisinde sabah, öğle, akşam zamanı fark etmez. Lütfen yapmaya çalışalım. Öncelikle şınav hareketlerimiz var arkadaşlar. Ardından mekik hareketlerimiz var. Bunun öncesinde bir açma germe yapabilirsiniz. Uzun uzun size göstermeyeceğim şimdi. Direkt ilk yapmamız gereken şınav hareketiyle başlıyorum. İlk şınav hareketim. Şınav pozisyonu alıyorum normal. Şınavımı çekiyorum. Yana gelip elimi açıyorum. Aynı şekilde tersini yapıyorum. Aralarda nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Bu ilk hareketimizde. Bu hareketten sonra 30 saniyelik veya 1 dakikalık bir dinlenme süresi verip hemen ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz yine şınav pozisyonu aldım. Şınavımı çektim. Dizlerimi öne doğru atıp yukarı sıçramamı yaptım. Tekrar şınav pozisyonu aldım. Sıçramamı yaptım. Aynı şekilde tekrar sıçramamı yaptım. Bunları uzun uzun göstermiyorum. Bunlar 10 tekrar başlangıçta. Sonrasında günden güne 12, 13, 14 diye artabilir. Ardından hemen mekik pozisyonu aldım. İki ayağım da havada. Sağ ayağımı kendime çekerken aynı zamanda belime de öne geliyorum. Şu. Aynı zamanda bu aralarda nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Tam yatmıyorum. Kendime çekiyorum. Hemen bu bittikten sonra 10 yaptıktan sonra karnıma vuruyorum. Bu arada dinleniyorum. Hemen sol ayağımla devam ediyorum. Bunu da 10 yaptıktan sonra araya bir açma germe koyabilirsiniz. Dinlenme süreniz dediğim gibi 30 veya 1 dakika, 30 saniye veya 1 dakika. Hemen diğer mekik pozisyonuna geçiyorum. Ellerimi iki yana açıyorum. Ayaklarım havada. Dizlerimi kendime çekiyorum.
Bunu da dediğim gibi 10-12 tekrar yapabilirsiniz. Hemen karnıma vuruyorum. Bu hareketim de böyle bitiyor arkadaşlar. Ardından genel olarak zaten bunlar bilinen, yapılan hareketler. Bunu her erkek öğrenci yapabilir. Bunlarda zorlanan kız öğrencilerim içinse hemen şöyle bir yer bulabilir. Hemen aynı hareketlerin daha kolay bir şekilde, basit bir şekilde yapmak için şu yükseklikte bir yere ellerimizi koyup bu hareketleri basitleştirip şu şekilde de yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu hareketin tersi olarak yan dönüp ellerimi koyup şu şekilde arka kol çalışabilirsiniz. Bu hareketler sizin için gerçekten çok önemli hareketler. Hareketsiz kalmamanız gerekiyor bu 2 haftalık süreçte. Lütfen arkadaşlar bu hareketleri evde yapabildiğiniz kadar yapmaya çalışın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.